Hazreti Ömer bir gün yolda gidiyordu. Baktı arkasından bir Yahudi kendisini takip ediyor. Hazreti Ömer bunu sezince adımlarını sıklaştırdı. Gitti gitti bir duvarın arkasına saklandı. Yahudi de oradan gelirken bunu ensesinden tuttu. Buna dedi ki söyle bakayım arkamdan niye geliyorsun? Yahudi Hazreti Ömer'den korktuğu için dedi ki biz seni çok seviyoruz. Sen şöyle faziletli adamsın, şöyle mübarek adamsın. Sen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yardımcısısın. Başladı Hazreti Ömer'i methetmeye. Hazreti Ömer buyurdu ki وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Ey Yahudi, sen yalan konuşuyorsun. Çünkü benim inandığım kitap diyor ki Yahudi Hristiyanlara uymadıkça onlar seni sevmezler. Onlar senin yolundan gelmek istemezler. Onların kalbinde inananlara karşı bir sevgi, bir muhabbet bulamazsın buyuruyor. Benim kitabım, benim Allah'ım böyle buyuruyor. Sen bir Yahudi olarak ben Müslüman olduğum için beni sevemezsin. Doğru söyle diye ensesini sıkıştırınca dedi ki ey Ömer, rahat bırakırsan beni söylerim. Hazreti Ömer onu rahat bıraktı. Dedi ki evet ey Ömer, dünyada en nefret ettiğim adam sensin. Çünkü sen İslam'ı dört dörtlük yaşıyorsun. Dünyada en buğz ettiğim insan sensin. Çünkü sen İslam'ın yaşamı uğrunda kendi evladına bile göz kırpmayacak kadar haşin ve sertsin. Senden nefret ediyorum ey Ömer. Sen çünkü Allah'ın emirlerini, peygamberinin yolundan taviz vermeden giden bir adamsın. Sana bir şey yapamıyoruz ama. Korkuyoruz. O yüzden sen yolda yürürken arkandan beliren gölgene basarak hıncımızı birazcık olsun yatıştırmaya çalışıyoruz. Evet, sen kafirlere uymadıkça kafirler Müslümanlar hakkında hayırlı rüya görmezler. Ey canım Türkiye'm, sen o dinsizlere benzemediğin sürece, Hristiyanlara benzemediğin sürece, onların yaptıklarını yapmadığın sürece, onların kuyruğuna takılmadığın sürece, onlar senin hakkında hayırlı rüyalar görmezler. Hayırlı temennilerde bulunmazlar. Hayırlı isteklerde arzulamazlar. Kafirler Müslümanlar hakkında hiçbir zaman hayırlı rüya görmez. Kur'an buyuruyor. Onların dillerine döktükleri küfür, onların dilleriyle yansıttıkları düşmanlık, kalplerinde taşıdıkları ise daha büyüktür buyuruyor. Yani adamlar dillerine vuramıyorlar ama kalplerinde Müslümanlara karşı kin var, Müslümanlara karşı nefret var, Müslümanlara karşı buğz var. Maalesef. Böyle.